Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber telefondan YouTube para kazandırmayı aktifleştirme göstereceğim arkadaşlar. Böyle videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kanalımıza geliyoruz ve buradan YouTube Studio'ya basıyoruz arkadaşlar. Bu YouTube Studio arkadaşlar güncellendi ve değişti arkadaşlar. Nasıl buradan para kazandırmayı açacağız onu göstereceğim. Sol taraftan aşağı doğru iniyoruz ve burada arkadaşlar dolar işaretine basıyoruz. Ne yazıyor? Kanalda para kazanma. Arkadaşlar burada aşağı indiğimizde iki tane şey veriyor. Bunları yapmanız gereken diyor. Yani 1000 abone ve 4000 saat. Yani 240.000 dakika. Ve arkadaşlar ama bunu bir yıl içerisinde yapmanız lazım. Ne yazıyor yukarıda? Son 12 ay içerisinde herkes açık olarak 4000 saat izlenmiş, 1000 aboneye sahip olması gerekir diyor. Yani kanalınızın bir yıl içerisinde 1000 aboneye geçip 4000 saat izlenmiş olması lazım arkadaşlar. Yani 240.000 dakika izlendiği zaman para kazanmanız açılıyor. Ve size AdSense hesabı açmanızı istiyor arkadaşlar. Bir tane Gmail hesabınıza gönderiyorlar. AdSense hesabı açınca YouTube hesabınıza bağlıyorsunuz arkadaşlar. Ve oradan kazandığınız paralar oraya yükleniyor. Sonra arkadaşlar o AdSense hesabı bize bir tane şey gönderiyor arkadaşlar. Link kod gönderiyor. O kod ile paralarınızı oradan çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.